Didim'den herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, sizleri burada bir villa tanıtmaya çalışacağım. Villamızın fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin lira arkadaşlar. iki milyon dokuz yüz elli bin lira pazarlığımız mevcut. Villamız üç katlı, görmüş olduğunuz gibi çok geniş bir bahçeli yerleşim alanı içerisinde değerli arkadaşlar. Evet, yerleşim alanı içerisinde mahallemizi şöyle göstermeye gerek duyuyorum. Dağ başında asla değil değerli arkadaşlar. Evet, mahallemizi gördük hep birlikte. Villamızı bahçesine giriş yapalım değerli arkadaşlar. Villamız üç katlı, devasal büyük bahçesi mevcut değerli arkadaşlar. Bahçesine isterseniz on tane araç park edebilirsiniz. Evet, o kadar büyük bahçesi var ki on tane araç samimi söylüyorum park edebilirsiniz. Arkadaşlar, bulunduğumuz konum olarak denize bir buçuk kilometre mesafede yerleşim alan içerisinde bu güzel ekonomik villamızı tanımanızı, gelmenizi, ihtiyacı olan arkadaşlara almanızı da tavsiye bulunurum. Bu arada Aydın bölgesinde, Aydın Merkez, Umurlu Mahallesi'nde, Didim'de ne gibi gayrimenkul ihtiyacınız var ise hepsi bizde mevcut. Arsa, tarla, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, dubleks, villa ne gibi ihtiyacınız var ise tamamına çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, dün Aydın'daydım. Bugün Didim'deyim. Sizleri bu Didim'in en ekonomik villasını tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kanalımızı lütfen, bir tek yapmanız gereken şey var. Para pul gerekmeden, yasal işlemi hiçbir sakıncası olmadan kanalımıza abone olmanızı tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet, villamızı hep birlikte giriş yapalım. Villamızın ufak tefek çok iş, az işleri kalmış. İskanı var. Yani oturma ruhsatı dediğimiz sadece bir e, inşaat temizliği yapılacak değerli arkadaşlar. Evet. Hemen girişte solumuzda bir banyo tuvaletimiz var. Banyo tuvaletimizin klozetleri, duşakabinleri üç beş gün içerisinde takılmaya hazır. Evet, her şey satın alındı. Sadece montajı bekliyoruz değerli arkadaşlar. Villamızın her katında tuvalet, banyo mevcut.
Villamızın giriş holündeyiz. Sağımızda bir odamız mevcut. Odalarımız tamamen önleri açık. Çok geniş bir bahçeli villa. Didim'in en ucuz villasını tanıtmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Evet, villamızın sıfır olduğunu söyledik. İnşaatı yeni bitti. Oturma ruhsatı var. Toplam iki yüz metrekare kullanım alanına sahip üç katlı geniş bahçeli iskanı var. Deniz mesafesi bir buçuk kilometre, yerleşim alanı içerisinde. Değerli izleyicilerim. Evet. Birinci katında tuvaletimiz, iki odamız, holümüz mevcut. Her katında bir banyo, bir tuvalet mevcut. Üç banyo, üç tuvalet. Evet, ikinci katına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Burada karşımızda bir balkon. Yine burada söylemiş olduğum gibi üç beş gün içerisinde malzemeler alındı. Duşakabinleri, çeşmeleri, tuvalet taşları hepsi üç beş gün içerisinde takılır. Evet. Burada yine bir balkonumuz. Ara katta, orta katta burası salon ve mutfak değerli arkadaşlar. Oldukça metrekaresi güzel ve kullanışlı. Bazı arkadaşlar gibi bir konut tanıtır iken ballandırmaya, tatlandırmaya gerek yok. Neyse o. Evet, söylediklerim her şey doğru ve yerindedir. Marka Emlak Grup güvencesiyle bizlere yedi yirmi dört saat WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Evet, bir ayrı mutfak tarzında bir yer. Mutfağı oldukça kullanışlı. Burası mutfak ve salon değerli arkadaşlar.
L E D ışıklar, alçıpen tavan. Evet değerli izleyicilerim. Şimdi üçüncü kata çıkalım hep birlikte. Yine geniş bir üçüncü katın holü değerli arkadaşlar. Karşımızda yine banyo, tuvalet, söylemiş olduğum gibi iç malzemeleri bugün yarın takılacağını söyledim ve malzemeleri alındığını net olarak biliyorum. Evet, bu her katta iki odamız. Sadece kaba temizliği yapılacak. O kadar. Evet. Güzel bir odamız değerli arkadaşlar. Yol manzaralı. Evet. Villamızın bulunduğu konum. Villalar bölgesinde güzel bir balkona sahip değerli izleyicilerim. Masanızı, sandalyenizi kurup yemeğinizi, keyfinizi bu balkonda yapabilirsiniz. Evet, deniz mesafesi bir buçuk kilometre mesafede sıfır olduğunu söyledik. Yerleşim alanı içerisinde olduğunu açık ve net çevreye göstererek sizlere tanıtım yapmaya çalıştım değerli arkadaşlar. Videoda eksik bir şey olursa kusurumuzu bağışlayın. Biz dün Aydın'da çekim yaptığımız gibi bugün de Didim'de çekim yapıyoruz. Aydın bölgesinde Aydın Merkez, Umurlu Mahallesi, Kuşadası, Didim gibi yerlerde gayrimenkulünüz olur ise yedi yirmi dört saat bizi arayıp yardımcı olabiliriz. Satışını kırk gün içerisinde gerçekleştirebiliriz. Bizim çalıştığımız gayrimenkul olarak bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, dubleks, villa, özellikle arsa konusunda mutlaka bizlere ulaşın. Hatta ve hatta köy evi, zeytinlik, ne gibi arsa, arazi, gayrimenkul ihtiyacınız varsa bizlerde binlerce satılık ürün mevcut. Marka Emlak grubun farkı Aydın'ın yerli firmasıdır. Aydın'da ne var ise bize ne almak istiyorsanız düzelteyim, bizlere ulaşın değerli arkadaşlar. Aradığınız ürünlerin tamamı bizde mevcut. Evet, beni izleyen arkadaşlarımı sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Bir sonraki videoda nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın. Aydın'dan, Didim'den herkese saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.